Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahman ve Rahim olan insanoğlunu ve bütün kainatı rahmetiyle yoktan var eden, gece ve gündüzün sahibi, gizli ve açık her şeyi bilen ve Hazreti Muhammed Mustafa'yı alemlere rahmet olarak gönderen Allah'a hamdü senalar olsun.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. İllallah Muhammed Habibullah.
Muhammed Resulullah.
La ilahe illallah Muhammed Habibullah. La ilahe illallah. Muhammed Habibullah. Peygamber Adem kiye Muhammed'e Muhammed'e Rojhoniya her derkiye Muhammed'e Hak rehberi alem kiye Muhammed'e Muhammed'e Taca beni Adem kiye Muhammed'e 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 rehberime Muhammed'e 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 Rizalime Muhammed'e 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 rehberime Muhammed'e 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 serdarime Muhammed'e.
Ya Muhammed Mustafa, bir Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa, Ya Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa, Ya Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa, Canıma feda, Ya Muhammed Mustafa, Canıma feda, Ya Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa.
üç yaşındaki bir kardeşimizi diyelim daha doğrusu, nasıl bize mevlüt okuyacak inşallah beraber göreceğiz. Sahneye Ahmet Yasin kardeşimizi davet ediyorsun. Buyursun inşallah. Tekbirlerle onu karşılayacağız inşallah. Buyurun.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xudayê Rehman û Rehîm. Bêjimar hemd û senayê qelb û can, em didin bay xalikê kewr û mekan.
Binler.
Wî bi însan daye zanin ba kerem, xwendin û em hikmet û ilm û qelem.
Alem Mustafa'ya bêguman, iftihara metebaya her zaman. Lev Muhammed hoş Habibi Zülcelal, sahibi ikram kadrek bir kemal. Em ji boy miskin ujara bir gelek, dil hemû bu bêqeder pencê felek. Lev ji boy rahma ilahel alemin, dari serber nurel alemin.
Sana gelen yollarda gözlerimi oydular. Sana geldim ey Resul, sana geldim dün gece. Selam Muhammed Habibi Rabbi Veka roje peşyameyi Selam sede Muhammed.
Bu salona gelmekle, ellerinizdeki o güllerle, o gül gibi size güzel olan kalbinizin gülü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbetinizi, ona olan sevdanızı izhar etmek için bu salona gelmişsinizdir.
Benim annem de babam da sensin ya Resulallah. Sensin ya Resulallah. Sensin.
Ya İlahel Alemin, Peygamber sevdası için buraya toplandık. Peygamber aşkı için buraya toplandık. Ya Rabbi bu aşkın hürmetine, Ya Rabbi bu sevdanın hürmetine bizi affeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bölüm pörçük olan Müslümanları vahdet eyle Ya Rabbi. İttifak eyle Ya Rabbi. Çekilen bu kadar sıkıntıyı Ya Rabbi bertaraf eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu sevdanın hürmetine Ya Rabbi Müslümanları bu zulümden kurtar Ya Rabbi. Müslümanların üzerinde bulunan bu kara bulutları kurtar, bertaraf et Ya Rabbi.